Ankara'da okuyan kız öğrencilerin yeni yaşamlarının sıcacık, konforlu yuvası AC Özel Kız Öğrenci Yurtları. Öğrencilerin tercihleri doğrultusunda bir kişilik, iki kişilik, üç kişilik ya da dört kişilik odalarda konforlu ve huzurlu barınma ortamı sağlanmaktadır. Odalarda kalitesini kanıtlamış markaların full ortopedik yatakları ve %100 pamuklu olan nevresim takımları temin edilmektedir. Her öğrencinin oda kilidi ve kendine özel bir dolabı bulunmaktadır. Titizliğiyle ün salmış AC Özel Kız Öğrenci Yurtlarında hafta içi her gün oda temizliği hizmeti verilmektedir. Tuvalet ve banyo temizliği ise hafta sonu dahil olmak üzere her gün yapılmaktadır. 15 günlük aralıklarla nevresim takımları görevliler tarafından değiştirilerek temizliği sağlamaktadır. 24 saat sıcak suyun eksik olmadığı odalarda hijyenik ve kaliteli hizmet anlayışının keyfi yaşanmaktadır. Ayrıca öğrenciler AC Özel Kız Öğrenci Yurdu 7 kilo kapasiteli çamaşır ve kurutma makineleriyle çamaşırlarını diledikleri her an temizleyebilmektedirler. Saat 24'e kadarsa görevlileri bilgilendirerek ücretsiz ütü hizmetinden faydalanabilmektedirler. Özel su arıtma sistemiyle donatılmış AC Özel Kız Öğrenci Yurtlarında her katta sıcak ve soğuk su sebilleri bulunmaktadır. Besin değeri yüksek, sağlık dolu ve anne eli değmiş gibi leziz yemeklerin öğrencilere en hijyenik koşullarda servis edilmesi sağlanmaktadır. Yemeklerinin kalitesi, lezzeti konusunda oldukça iddialı olan yurtta her sabah bol çeşitli açık büfe kahvaltı hizmeti ve her gün 4 çeşit olmak üzere sağlıklı ve besleyici akşam yemeği hizmeti verilmektedir. Öğrencilerin konsantrasyonu tam ve verimli bir şekilde ders çalışmalarını sağlamak için ihtiyaç duydukları fiziki ortam en ince ayrıntısına kadar düşünülerek AC Özel Kız Öğrenci Yurdu etüt odaları dizayn edilmiştir. Olası elektrik kesintileri de düşünülerek öğrencilerin mağduriyet yaşamamaları için kesintisiz hizmet sağlayan özel jeneratörler her şubeye tahsis edilerek hizmete sunulmuştur. Öğrencilerin boş vakitlerini konfor içerisinde değerlendirmesi için AC Özel Kız Öğrenci Yurtlarında çağdaş dinlenme alanları oluşturulmuştur. Bu alanlar sayesinde öğrenciler tercihleri doğrultusunda kitap okuyarak, televizyon izleyerek ya da arkadaşlarıyla bir araya gelip sohbet ederek günlük hayatın stresinden uzaklaşmayı başarıyorlar. Öğrencilerin konforunun yanı sıra güvenliğin de oldukça detaylı olarak düşünüldüğü AC Özel Kız Öğrenci Yurtlarında 7/24 kayıt yapan kamera sistemi bulunmaktadır. Yurda girişler magnetli sistemle sağlanmaktadır. Ayrıca olası tüm tehlikeler değerlendirilmiş olup yurdun fiziki yapısı bu yönde donatılmıştır. Her katta yangın tüpleri, binalarda paratoner bulunmaktadır.
Onlarca sertifika ve belgeyle güvenilir bir kurum olduğunu defalarca kanıtlamış AC Özel Kız Öğrenci Yurtları, Ankara'da okumayı tercih eden kız öğrencilerin en güvenilir ve en konforlu yaşam adresi olarak ilk tercih edilen yuva olma ünvanını layığıyla taşımaya devam ediyor. Yeni hayatınızın konforlu yaşam alanı AC Özel Kız Öğrenci Yurtları. Yeni yuvanıza ve yeni hayatınıza hoş geldiniz.